Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tutarsız bir partnerle ilişkiye devam etmemizin ve ona bağımlı kalmamızın sebeplerinden bir tanesini konuşmak istiyorum. Tutarsız partner derken şunu kastediyorum aslında. Tutarsız, yani ilgisini bir veren, bir geri çeken, sevgisini de aynı şekilde. Partnerine bazen çok yakın davranan, bazen ise çok uzak davranan bir partnerden bahsetmek istiyorum. Peki bu partnere biz nasıl bağımlı hale geliriz? E, davranışçı kuramlarda aralıklı pekiştirme ya da aralıklı ödüllendirme dediğimiz bir kavram vardır. Şöyle ki bir çocuktan örnek verelim. Her ders çalıştığında çocuk annesinden ödül alıyor. En başlarda düzenli bir şekilde. Daha sonra annesi bu ödülleri bazen veriyor, bazen vermiyor. Ve ne zaman verdiği de belli olmuyor zaman zaman. Ee, ve çocuk daha sonra ödülün ne zaman geleceğini bilmediği için bir süre sonra sürekli olarak ders çalışmaya başlıyor. Sürekli olarak annesinin beklentisini gerçekleştirmeye çalışıyor. Ve ne zaman geleceğini bilmediği bir ödülü alacağı için o ödül onun için daha kıymetli hale geliyor. Peki ilişkilere bakalım. İlişkide de partnerlerden bir tanesi, dedik ya, ilgisini bir veren bir geri çeken bir yerde, sevgisini de aynı şekilde. Karşı taraf şaşırıyor bu duruma ve ben ne yapsam, onun nasıl beklentisini karşılarsam ondan ödül alırım. Yani sevgi ve ilgi alırım. Ve ödülün ne zaman geleceği belli olmadığı için e, çok uzun zamanda da gelebilir ödül. Onun için daha kıymetli bir hale geliyor. Ve bu partnerlerden bir tanesi diğer partnere, yani tutarsız partnere bağımlı hale geliyor. Aslında genel olarak tutarsız bir partnere bu şekilde bağımlı hale gelebiliriz. Peki bu işin biraz daha davranışçı boyutuydu açıklama kısmı. Biraz da dinamik açıdan bakacak olursak, dinamik açıdan şöyle çocukluk dinamiğimizi incelememiz gerekiyor. Böyle tutarsız bir ilişki biçimiyle sevgi almayı, ilgi almayı ben nereden öğrendim, kimden öğrendiğime bakabilirsiniz. Biz psikoterapilerde çoğunlukla şu şekilde bakıyoruz. Çocuklukta özellikle anne başta olmak üzere anne ve babayla çocuğun kurduğu ilişkiye bakıyoruz. Eğer anne tutarsız bir kadınsa, çocuğu beklentilerine göre yönetiyorsa, yani benim beklentimi karşılarsam sana sevgi veririm, ilgi veririm tarzında bir anne ise bu ilişki modeli kendi çocukluğundan çok tanıdık oluyor kişi için. Dolayısıyla böyle bir partneri farkında olmadan tanıyıp hayatına çekmesi çok olası. Burayı da fark etmek, bu ilişki biçimlerini düzenlemek, daha sağlıklı e, insanları hayatımıza çekebilme noktasında da önemli bir kriter. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiler.